Merhaba. Benim problemim ilkokul 4. sınıftan beri süregelen bir miyop ve astigmat problemiydi. Yıllar içerisinde sürekli artarak belirli bir yaşa kadar ilerledi. Sonra da yaklaşık işte 4 küsürlerde astigmatlarım ve miyoplarımla <laughs> yaşamaya çalıştım bir süre, uzun bir süre. Tabii gözlük takmak, işte lens takmak, bunların hepsi özellikle seyahatli bir işiniz varsa özellikle lens çok sıkıntı oluyordu. Gözlük ve lense rağmen de o net görüşü zaten hiçbir zaman tam olarak yakalayamıyorsunuz. Bir de tabii sıcaklarda işte o gözlüğün buruna oturması, <laughs> gözlük kullananlar bilir. Bunlar bir sıkıntı oluyordu. Denize vesaireye girerken zaten ayrı, hepsi ayrı bir problem. Bu şekilde yaşadım uzun bir süre ve korkudan dolayı da pek şey yapamadım. Bu operasyon, lazer operasyonu pek yaklaşamadım uzun bir yıllar. Sonra bazı arkadaşlarımın işte cesaretlendirmesiyle arayış içerisine girdim. Sonra Hülya Hocam'ın hastalarından referansla, hani ondan memnun kalan hastaların referansıyla kendisine muayene olmaya geldim. Daha sonra da operasyon olmaya karar verdim. Hazırlıklarıyla beraber 10 dakika falan sürüyor ve gerçekten hani operasyondan sonra şunu söyledim, keşke o kadar beklemeseymişim. Hiçbir şekilde bir yanma, batma, acı, hiçbir şey hissetmedim operasyon süresince. Miyopumu net bilmiyorum. Sanıyorum o 2.25-2.75 civarlarındaydı miyoplarım. Asıl problem astigmatlarım da o daha yüksekti. 4.25-4.75 civarlarındaydı. Lasik yöntemiyle olduk. Hocam gözüme en uygun olanının o olduğunu söyledi ve o yöntemle olduk. İlk günden itibaren bir şeyleri görebiliyor olmak insana çok güzel hissettiriyor yani. İlkokul çocukları gibi uzakta gördüğüm her tabelayı falan <laughs> okumaya çalışıyordum ilk günlerde. Sonrasındaki hissiyat güzeldi. Zaten o ilk günkü yanma batmalar ilk günden sonra geçiyor. Yani 2 haftam tamamen doldu. Cuma günü olmuştum operasyonu. Bugün de kontrole geldim. Hocam operasyon alanında hiçbir birikinti vesaire kalmadığını söyledi. Gözümdeki kanlanmanın falan dağıldığını zaten ben kendimde gözlemliyordum. Birkaç ay sonra itibariyle kız kardeşimi de kendisine getireceğim. O da aynı dertten muzdarip. Hocam operasyon süresince size sürekli bilgi veriyor. Hani o an ne hissedeceğinizle ilgili, ne yapılacağıyla ilgili öncesinde bilgi verip operasyonu o şekilde yürütüyor. O yüzden operasyon ortamı da çok rahattı açıkçası. Tavsiye ederim. Bütün süreci ayrıntısıyla açıklıyor. Kontrollerinizi zaten kendisi takip ediyor. Onun dışında da gerçekten korkacak hiçbir şey yok. <laughs>